Knyaz Kartal toprak ağası biliyorsunuz. Daha sonra Adalet Partisi'nde bin dokuz yüz yetmişli yıllarda parlamenterlik yaptı, senatörlük yaptı. O toprak ağasıdır ve Sovyetler Birliği doğumludur. Yani Sovyet ordusunda da görev yapmıştır. Ona soruluyor. Diyor ki ya bu köy enstitüleri neden kapatıldı? Yani daha sonra soruluyor. Bunlar komünistler miydi? Ondan dolayı mı kapatıldı? Hayır diyor Knyaz Kartal, onlar komünist değildi. Komünizmi benden iyi kimse iyi bilemez diyor. Ben Sovyetler Birliği'nde subaylık yaptım. Ha, köye ben de diyor iki yüz köyün ağasıyım diyor. Köy enstitüleri açıldıktan sonra benim iki yüz köyümden beşime köy enstitüsü mezunları geldi diyor. Onlar geldikten sonra diyor köylü o köydeki insanların hiçbiri bana hiçbir soru sormaz oldular. Kendi işlerini kendileri görmeye başladılar. Halbuki benim köylerimde insanlar her işlerini, bütün işlerini, hayatın her yönüyle bana sorarlar, bana danışırlar. O, ben şunu düşünmeye başladım. Eğer diğer köylerime de köy enstitüsü mezunları gelirse benim ağalığım hiçbir işe yaramayacak. Kimse beni sözümü dinlemeyecek. Herkes özgürleşmiş olacak ve kendi işini kendi görecek. Onun için diyor ben diğer şeyleri de topa, top, batıdan da ağları toparlayarak hepsi de Adnan Menderes'e gittik. Eğer siz şeyi kaldıracaksanız köy enstitülerini biz size oy vereceğiz dedik. Yani bu köy enstitülerinin işlevini, önemini, bireyleri nasıl özgürleştirdiğini anlatan bence çok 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 güzel bir örnek ve bu örnek insanları nasıl özgürleştirdiğini çok açık olarak söylüyor.